Sizlerle birlikte ben Abdullah, sizlerle birlikte Run Pro oynayacağız. Bakalım çok heyecanlı olacak. Yine her zamanki gibi on dakikalık yapacağım videomu. Sesini tamamen kapatalım ki e, telif melif gelmesin. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün parkurlar falan oynayacağım burada. Run Pro. Çok seviyorum ben bu oyunu. Girerse inşallah. Heh, girdi arkadaşlar. Şimdi bakalım ne oynasak ne oynasak. Buradan um, ne oynasam ne oynasam. Bakıyorum. Arkadaşlar e, bir dahaki videomda yine belki bu oyunu oynarım. Bu oyunda Run Pro'dan oynamamı istediğiniz şeyler varsa, parkurlar varsa hemen söyleyin arkadaşlar. Ben oynarım. WoW altmış altı diye bir parkurumuz var. Bunu hemen oynayalım. Evet, başlıyorduk. Özgür böyle bir oyun. Hoppa. Eğlenceli. Çok eğlenceli arkadaşlar. Ben burada bazen parkur antrenmanı bile yapabiliyorum. Hop, koşun koşun koşun. Devam. Hadi bakalım arkadaşlar, bu çok eğlenceli bir oyun. Tavsiye ederim. Gidip Play Store'a Run Pro yazarsa zaten direkt çıkar. Ben şöyle geleceğim. Hoppa. Allahu Ekber. Vaa! Arkadaşlar olmadı ya. Püh. Kontrol noktasından devam edelim. Olmadı ya. Uh, oldu güzel. Hayır hayır hayır. Zıpla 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 çabuk çabuk. Of, çok kritik bir yerdeydik arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar bugün iki üç video göndereceğim. Bakalım. Bu videodan sonra sürpriz bir videom var. Onu da izlersiniz. sekiz abone olmuşuz arkadaşlar. Bugün fark ettim. Evet, çok heyecanlı. Oy, bayağı iyi gidiyorum. Ben burada bayağı parkur oynamıştım, biliyorum o yüzden. Bu ne? Bu ne yapıyor? Nereye gideceğim? Ha, şuraya ineceğiz. Dur. İneyim. Hayır, olmadı ya. Püh. Bir daha arkadaşlar, bir daha ineceğim. Hadi bak. Lan nasıl? Hadi bakayım. Gidiyorum bir daha. Hadi bir daha. Yes, şuralara ben ne olur olmaz diye beyazlara basmayayım. Ha, bassam da bir şey olmamış. Gidelim arkadaşlar, devam devam devam. Bugün arkadaşlar bayağı bugün bu oyundan bayağı bir oynayacağım parkurlar falan. Arkadaşlar bir dahaki Run Pro videolarımda Allah. Aman devam ederiz. Boşver düşelim. Arkadaşlar bir dahaki Run Pro videomda bir tane daha bu videodan çekeceğim. O yüzden bu Run Pro videolarımdan yorumlara hangi oyunu Run Pro'dan hangi parkur yapmamı isterseniz onu yazın. Ona göre yapalım.
Formanı topla Zeynep ortadan.
Hemen şuradan şöyle yavaşça geçelim.
Açtın mı sen formanı?
Bir dakika arkadaşlar. Evet, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Devam edelim şuna. Bas. Allah yine düşecektim. Devam devam devam. Hayır. Ya hep böyle oluyor ya. Düş aşağı öl. Devam başla. Geber. Allah. Ölüyordum az daha. Hop, yes. Geçelim. Burası neresi? O yine bir parkur. Severiz. Sarar. Devam edelim arkadaşlar şuradan. Bak bir de burada, buradan şuraya atlamayalım diye böyle duvar koymuşlar arkadaşlar. Bak duvar koymuşlar atlamayalım diye. Aa! Bu yapım, bunun yapımcısı akıllı galiba. Genellikle böyle küçük yerleri önemsemezler ama. Şuradan atlayayım. Hoppacık. Devam edelim bu tarafa. Şuradan kabul şunu alayım. Aha bak en sevdiğim yer. Hoppacık. Ben bunu iki yerde giderim. Devam edelim arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bir dahaki Run Pro videolarımda oynamamı istediğiniz bir parkur varsa, yani yaptığınız bir parkur varsa hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Aa şaşırttım. Hemen yorumlara yazın arkadaşlar bu videoda. Bir dahaki Run Pro videomda ben o oyunu hemen oynarım sizin için. Ama arkadaşlar bak abone olmuyorsunuz. Ondan sonra yaptığım hiçbir çekilişe de katılamıyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz ha. Allah Allah ne oluyor ya? Arkadaşlar ayıp ediyorsunuz abone olmayıp. sekiz abonemiz var. yüz abonede Robux çekilişi yapıyorum. Ama siz şu an abone olmadığınız için katılamayacaksınız. Abone olanlar arasından yüz kişi seçiyorum ben. Allah Allah lan buraya atlamayacak mıyım? Maviye bassam yine ölüyorum, Allah Allah. Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Oraya atlamayacağım dur. Vallahi çok ayıp ediyorsunuz şuraya. Allah Allah. Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden abone olmayı kesinlikle unutmayın. Burada mavileri. Aa şimdi anladım. Hop. Bam. Gerim. Tamam buradan devam. Hoppa arkadaşlar müthiş. Müthiş müthiş müthiş. Bir video durayım arkadaşlar, reklam olmadı. Geldim arkadaşlar. Reklamın geçmesini bekledim. Bakalım bir tane daha parkur yapalım. Ondan sonra videoyu bitireyim ben. Ne oynasak? Getting Over Steve diye bir şey var. Şunu oynayayım. Bir eğlenceli duruyor. Ana. Aa ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Hoppa. Body body body. Wow. Banzu body. Gidiyorum. Allah. Arkadaşlar bakın benden iyi oynayan yoktur. Size söyleyeyim. Buradan böyle gidiyoruz. Arkadaşlar bir dahaki videomda Run Pro videolarında hangi parkur yapmamı istiyorsanız veya yaptığınız bir parkur varsa onun adını yazın arkadaşlar. Ben hemen oynarım. Sizin için her şeyi yaparım.
Ama abone olmazsanız hiçbir şeyinizi yapamam arkadaşlar. Maalesef abone olmanız gerekiyor. Allah, yine düştük ya. Abone olmanız lazım arkadaşlar. Yoksa kötü olur. Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Abone olmazsanız ayıp edersiniz. Neyse biz konuşmaya daldık. Ölecektik az daha, devam edelim biz. Hop. Kutuları değmece, değmemece challenge. En sevdiğim. Tüm tuşlara basıp bölüm geçmece. Burada da sadece kutulara basmamız gerek. Hoppa. Oha, ben burayı biliyorum arkadaşlar. Çok eğlenceli. Bakın şimdi hop. Vallahi bu parkuru kim yaptıysa çok beğendim. Bu parkuru kim yaptıysa çok beğendim arkadaşlar. Bayağı iyi. Birkaç kez de oynadım ben bunu. Gidiyorum. Müthiş. Devam devam devam. Hızlı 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 hızlı. Uç, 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 uç. Gidiyoruz. Allah hayır. Hayır. Hop, bir daha tutunalım. Ne oluyor lan? Heh, düştüm sandım bir an ya. Bir an öldüm zannettim. Şimdi devam edelim arkadaşlar şuradan. Arkadaşlar Bilal Oyunsever kanalına kesinlikle ama kesinlikle abone olmayı unutmayın. O da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sakın arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olmazsanız ayıp edersiniz. Ona da bana da. Evet, bitirdim galiba. Çok basitti. Ve güzeldi de. Ana bak, orada fotoğrafı çektiği yer burası. Bir dakika arkadaşlar, reklam şu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bilal Oyunsever kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.